Merhaba arkadaşlar. Bugün Kapalı Maraş'a geldik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Ailemle. Bu şekilde göstereyim size. Eski binalar, oteller ve değişik markalar. Kapalı bölge. Kullanılmayan bölge. Gezime de 2020 yılında açıldı. 1974 Barış Harekatı'nda da kapandı. Askeri bölgede kaldı, ara bölgede.
Toyota'nın bayisi var.
Burada Toyota bayisi var, yedek parça. Burada değişik markalar, giyim mağazaları. Yürüdükçe ilerideki bölgeleri de size göstereceğim. Benim buraya ikinci gelişim. Çok esrarengiz ve mükemmel bir yer diyebilirim. Çünkü burada hemen dibinde de deniz var. Burada yaklaştırayım. Eskiden kalma oteller.
Şeyler kapalıdır. Oteller. Bir tane okul vardı, bir tane kilise.
Açık olaydı. Çok çok güzel bir bölge olacaktı. İnşallah ilerleyen zamanda açılır.
Onlar hep barış okulları.
İlerledikçe videonun devamını getireceğim.
Ja. Du erst. Ja. Bugün dedim altta da havalı gözükeyim diye.
Uzun bir düzlüğe çıktık şu anda. Eski zamandan kalma tekhaneli evler.
Nasıl aşkla babana bakar?
Hayatının yolculuğunu yapar. Bu soğuk kızla, karlı havada.
Çok mükemmel bir bölge. Yani düşünelim ki 74 yıl öncesi ne kadar güzel mimarisi olan binaların olduğu.
Bile kesmişlerdir ama bunlar Giremediler baksınlar.
Yani ben kendi köyümden eşleştirirsem burayı, bizim köyümüzde kerpiçten evler var şu anda hala daha. Ama buradaki evlerin mimarisine bakınca şaşırmamak elde değil.
Mantar da çıkabilir olabilir.
Bakın burada tek haneli böyle uzun bir bina.
Yasaktır.
Hiç geniş şekilde yapılmamış. İnce uzun bir bina.
Şimdi biraz da ben süreyim. Aşkımdan biraz yolculuk yaparım.
Bu da bu şekilde evler, bahçeleri. Burada gayet eski bir bina. Uyarı tabelası asmışlar. Böyle gösterelim. Yeşillikler ve ağaç türleri de çok güzel. Bisiklet yolu olarak ayrım yapılmış bu bölüme de. Bisikletle de gelinip gezilebilir. Normal bisiklet ve elektronikli bisikletlerle gezenler var. Bir de yürüyerek de gezilir. Araçla giriş yasak buraya. Oteller bölgesine giriyoruz. Az sonra yaklaştığım zaman oteller bölgesini ve kıyı şeridinde çekmeye devam edeceğim. Evet, oteller bölgesi düzlüğüne girdik. Burada yapımı devam eden bir bina ve inşaat aletleri.
Güneş kaçacak dedim ama biraz dayanasın da güneşi de oynayalım.
Görüyorsunuz. Bu şekilde. Savaş döneminden ara bölgede kalmış. Bunlar hep deniz kenarı olan oteller. Bu da inşaat halinde, yapımı devam ediyordu. Burada bitmiş var deniz kenarı olan. Gayet uzun bir düzlük var. Bunun sonuna kadar yürüyeceğiz. Ben bir konuda şanslıyım. 2008 yılında askerliğimi Derinya'da yaptığım için bu bölgeyi hep gezdim. Derinya en sınır bölgede bulunan bölge. O onun yanı biz gördüğümüz yolu bir dönem koştuk. Askerdeyken eğitim için ve denetleme dönemlerini burada geçirdik. Şu şekilde.
Aynen.
Evet, uzun yolun sonuna geldik. Bitirelim. Burada binalar, oteller devam ediyor. Bu lise otelmiş. Daha çıkalım. Kolay gelsin.
İyi nöbetler. Herhalde bununla girmek zorunda olmaz buraya.
Ya yine bak.
Taşıt giremez. Bunun ehliyetini almadım çünkü. Abi sen bunun ehliyetini aldın, ben almadım.
Yes.
Her yere vururum.
Burada şu anda ordu evi bölgesi var. Sol tarafta askeri bölge.
Buradan başka yok. Ne koştun ne yardım?
Oraya giriş yasak. Biz yolumuza buradan devam ediyoruz.
Ne? Dönüşte çekiniyor.
Evet, askeri bölge olduğu için çekime ara verdik. Döndük yolu. Geri gidiyoruz. Bu bölgeye geldik tekrar. Otellerin bulunduğu bölgeye. Mescit varmış. Az sonra onun yanına gideceğiz. Geçen defa geldiğimde ben de gitmediydim. Oraya gideceğiz. Orayı da çekeceğim. Tekrardan az önce söylediğim gibi gerçekten arkadaşlar, yani burayı gelip gezmediyseniz gelip gezin. Gerçekten ilginç bir mimari yapı ve o günün teknolojisinde yapılan binaların düzen ve dizaynını gördüğünüzde sizi gerçekten çok şaşırtacak. Yani öyle büyük ve güzel oteller var ki inanılmaz. Bakın bu mesela bir otel. Deniz kenarına kadar gider buradan. Bu da aynı. Denize doğru uzanan oteller var. Karşıda çok büyük olanlar var. Burada en büyük, en güzellerden bir tanesi ise Golden Sands diye bir otel var. Ben Derinya'da askerlik yaptığım dönem buraya çok yakın bir bölge. Onun orada biz koşu yaparken Görürdük. Çok çok güzel, çok çok büyük bir yer. Söylenilenlere göre altında hala daha klasik araçlar varmış. İkinci, üçüncü katından sonraki odalarında o dönemde savaş gününe kadar orada olan turistlerin elbiseleri ve özel eşyaları bile dururmuş otelin içinde diye anlatılıyor. Ve doğal olarak da çok güzel bir yer. Bakın mesela bu bir dere şehrin içinden geçiyor ve içi yemyeşil. Gerçekten yaşanılacak bir yer arkadaşlar burası. İnşallah açılır. Siyasiler görüştü, cumhurbaşkanları yıllardır görüşülüyor bu konuyla ilgili ama herhangi bir hareket yok çünkü çok fazla mülk var ve çok fazla mülk sahibi var. Ondan dolayı açılışı kolay olmayacak, bayağı bir uğraşma isteyecek ama inşallah en yakın zamanda açılır ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kazandırılır diyelim çünkü ekonomimiz gerçek bu bölge açılırsa çok fazla iş gücüne ihtiyaç olacak ve bu binalar yenilenirken falan bayağı bir insan burada iş bulup çalışabilecek bir alan. Bunu da göstereyim. Kapayacağım. Az sonra mescit bölgesine gidince devamını getireceğim. Yolda yürürken böyle bir şeye rastladık arkadaşlar. Burada 1973 yılında yazılan bir yazı. Burada da 73 yılı.
Burada da hala.
Büyük ihtimal o zaman yeni dökülmüştü bu betonlar. İsimler ne? Burada da 73 21 6'dan Burundin.
Den Grundin.
Büyük ihtimal bu Almandır. Değişik birisi.
21 6 73.
Burada da kuzenim Melis.
Merhaba.
Ailemle geziyorum. Bugün söylemiştim. Melis bana eşlik ediyor. O da Kapalı Maraş'tan etkilendi. Çok güzel bir yer olduğunu düşündü.
Her seferinde farklı bir etkilenme.
Bak buralarda da yazmaya devam eder.
Evet, her yerde çok fark etmiyor.
Bütün kaldırımların üstü şu şekilde 73 yılından,
7 6 73.
yani bölge kapanmadan bir yıl öncesi büyük ihtimal gelen turistler burada yeni kaldırım dökülürdü diye şekilde doğru. Beton da var burada. Daha dökülmeye devam eder. Ondan şafak atmışlar. Ömürlük kalmış.
Araç kiralanıp gezilebiliyor. Gazimağusa Belediyesi bu hizmeti veriyor. Bu da o yıllardan kalma güzel bir ev.
Çok güzel ama. Bir bakım yapılsa harika.
Bunlar yenilenebilir, doğrudur.
Yapılabilir.
Çok da kötü değil bu.
Belli bir yani.
Ya.
Belki çok daha
Ailem burada.
Bence daha eski.
Yusuf çocuğunu götürüyor. Öyle yabancı turist arkadaşlar da geliyor. Çok güzel bina bak.
Kapının sağlamlığı peki.
Evet. Ya bizim kapının aynısı.
Evet.
O dönemlerin kapıları.
Teyzesi bu kapının aynısı.
Ya.
Çatıların peki dökülmemesi.
Peki oradaki evin yapımı soldaki bak mükemmel.
Bu. Evet. Bunu da gösterelim bu şekilde.
Ama o villacık.
Hele bu dışarıdan merdivenlere hastayım ya.
Ben de çok beğenirim.
Evin içinde merdiven.
Bu da çok çok eski olduğu için artık yıkılmaya başlayıp tehlikeli bir bina olmuş.
Ne?
Evin içinde merdiven yerleri.
Peki borudur. Bakalım böyle güzelliğine bak sen.
Burası
Bahçenin.
Ya.
mükemmel.
Burası biraz kodamanın daha belli.
Kesin benim. Bu insanlar ağlamayıp yeteşmiş çiçekler bahçesini halen daha güzelleştiriyor.
Geri gezer.
Hiçbir şey de yapamaz.
Evet, mescitin yoluna geldik. Buradan
Burada böyle kalıyor.
mescide doğru devam ediyoruz. Burada bayağı bir kalabalık var.
İşte.
Burada yine eskiden kalma dükkanlar. Merkezi bir bölgeydi burası sanırım. O dönem için. BA markası. Burada Euro City Shop diye bir şey. Bayan elbiseleri. She Shop. Bayan elbiseleri satan bir mağaza. Aa, kahve içecek şimdi orada.
Ismarlayalım kahveci.
Evet, içecek.
Tabii.
Burada yine oteller. Çok büyük bir otel.
Bak onu çek onu. Her bir
Burada tarihi bir bina var.
Evet.
Mesela Bahçe orijinal bina.
Ama sanırım burası da böyle bir şey falan olabilir abi. Yani bir devlet kurumu falan gibi. Ev değil yani.
Şey resmi kurum herhalde.
Ha, öyle bir kurum gibi. Kurum gibi. Evet. Müzik, ha, bak müzik şeyi var. Belki konservatuvar.
Bura konser salonu falan tarzı bir şey olmuş abi.
Konser salonu ya da evet.
Müzik aleti şey var ya İffet abi.
Aslında bir tanıtım levhaları koyabilirler. Sakat mı acaba? Yasak diye mi koymuyorlar?
Konservatuvar binası gibi büyük bir salonu var. Burada eskiden kalma bir restoran. Evet, Maraş gezimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.